Adblocker.
Selam.
Merhaba.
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 Aynen.
Oğlum evrim teorisi gibi anladın mı? Kanı doğru mu?
Evrim Artık net olarak kabul görmüş bir şey ama bilim dünyasında.
Değil.
Ben kabul etmedim.
Siktir.
Ya long'da.
Kırtmayın ya. Rami siktir git lan.
ya. Beyler galiba yer çekimi ananı s- Orospu çocuğu.
Ne oldu lan?
Burada dur.
Ha geldim.
Ya ananı sikeyim. Yani kimle kime
Kalan son oyuncu.
Heaven'da var mı?
Heaven var. Heaven var.
Nereye attı sumo?
Dikkat dikkat.
Heaven iki.
Al ananı avradını sikeyim silah gibi senin ya.
Son otuz saniye.
Eli alırsam ne?
Yarrak.
Sağında sağında.
Sen artık bu oyunu iyi oynuyorsun ha.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Vandal işte.
Artık mı?
Gerçi hep iyi oynuyordum beta'dan beri.
Orospu çocuğu mikrofon. Ka- Kafama vurdum amına koyayım ya.
Eray ben de ara sıra vuruyorum. Amına koyayım yarrak gibi duruyor gözümün.
Harbiden ya.
Valorant'ta çok görüyorum.
Hoca. Ne yapıyorsunuz siz? İyi, kurumuş boğazım editi verelim buraya da harbiden amına koyayım. Okulda beni aç herkes... Şimdi konuşturmayın beni ya.
Bonus bitiyor.
Tamam odakları da aldı.
Amına koydum.
Gel gel.
Orospu çocuğu!
Aa tuttu tuttu.
Alex ne yapıyor?
Eray'a girdim.
Helal. Helal.
Lan vurma vurma anasını siktimin oğlum vurma vurma.
Eray sen biz ışınlanıyorsun.
Oğlum vurmasana.
Sen önüme ışınlandın
Lan vurmasana bana vurmasana bana.
Alalım alalım onu ne olur alalım. Aha.
Yarraydık.
Yakıştıramadım.
Sağda vardı aynen.
Sağda aynen orada orada.
Yazıyor.
Orada yok. Sağda var direkt.
Bakma. Çöz, çözünce
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne görecekler ki? Bir düşman.
Helal sana be.
C burada oynuyordu ama.
Oğlum Spike'ı bana niye atıyorsunuz? Haber misiniz ya?
Ananı avradını, ananı avradını.
Oğlum kırsana şunu!
Oha amına koyayım, ne yaptınız?
Ayakta kalan
Ne oldu oğlum?
Sıkıştık hepimiz.
Ya bu siz...
Kanka dümdüz koridor ne yapalım, mal olduk amına.
Öl artık. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Siz Sova E'sini niye kırmıyorsunuz ya? Oğlum ben...
Ban yediler. Aha ban yediler.
Alsan isimlerini al.
Alıp isimleri olan atarsın.
Bak bak bak.
Atacağım atacağım.
Eray tab taba basıp.
Bak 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 bak. Benim geleceğim yeri şey yapıyorlar ya. Hop ananın amına giriyorsun. Orospu çocuğu.
Eray. Eray taba basıp S S alsana.
Ta şey Mert atıyor bana zaten. Gönderiyorum.
Yok Emir atabilecek bu sefer.
Son sayı.
Emir var oyunda.
Emir atsın. Ya o, oyunun şeyini de görebiliyorum.
Ha gerçi sen de bakabiliyorsun ki oyun
Evet oyun.